Hoş geldin diyerek ve bu güzel günde bizi yalnız bırakmadığınız için teşekkürlerimizi ileterek yayına başlıyoruz.
Signore e signori, benvenuti all'incontro di oggi tra
Gördüğünüz üzere her şey hazır. Hangi tarafta olursanız olun, eğlenceli geçmesini umut ettiğimiz bir mücadele bizi bekliyor. Seslerin ve renklerin büyüleyici tablosunda heyecan gittikçe yükseliyor. Ne kadar önemli bir karşılaşma izleyeceğimiz elleriyle teslim etti. Thuram! Muhteşem bir gol!
Evet, bir kez daha sahnede. Nasıl bir yetenek olduğunu anlayınca artık şaşırmamaya başladık.
Anlık hatayı memnuniyetle değerlendiriyorlar. Kayserispor bunu beklemiyordu. Orası kesin. Şimdi ne yapacaklar? Müthiş fırsat! İşte bu! İnanılmaz! Bir anda durum yeniden eşitlendi.
Verdikleri kararlı tepkinin anlamı golün analizinden çok daha önemli. Muhteşem bir gösteri.
Açık daveti keyifle kabul ettiler.
Gol! Ha segnato al quarto minuto, numero 9, Dzeko!
Dzeko eline geçen fırsata inanmakta güçlük çekiyor. Ceza sahasında hareket bile edememesi gerekirken at koşturacak boşluk buldu.
Karşılaşma bambaşka bir hal aldı.
Hocanın tadı kaçmış olsa gerek. Oyuncular attıkları golü düşünürlerken savunmada uyuyakaldılar.
Hakemin ilk kartı çıkarması uzun sürmedi.
Hareketli birini bulmaya çalışıyor. Rodri takım arkadaşlarından özür diliyor.
Evet, ufak bir hesaplama hatası. Bu kadar basit.
Güzel vurdu. Gol geldi. Çok ama çok basit. Kaçınılmaz bir son.
Vuruşların gol olacağı bu kadar kesinken ekstra dokunuşlara hiç ihtiyaç yok gibi.
Gol! Ha segnato all'ottavo minuto, numero 10.
Günün ikinci golünü attı. Gerisi de gelebilir. Evet, beklenen gol sonunda geldi. Aşırtıyor. Evet, top ne yazık ki koşu yolunu bulamadı.
Futbol eğerlerle ve amalarla dolu ama eğer o pas geçseydi.
Hedefini bulamadı. Hayal kırıklığı yaratan bir deneme.
Kötü bir planın daha bile kötü uygulanışını izledik.
Kale vuruşu. İlk 15 dakika tamamlandı. Faul gibi görünüyor. Evet, karar da geldi. İyi düşündü ama hayata geçiremedi. Çok güzel oynadı. Thuram bitirebilir mi? Bitiriş hazırlığın yanında sönük kaldı.
Thuram bu koşular için övgüyü hak ediyor. O olduğu sürece pas için her zaman bir seçenek var.
Ve karşılaşmanın ilk köşe vuruşu. Yakın mesafeden kafa. İyi denedi. Goretzka henüz bitirebilir. Evet, kaleci çok güzel oynadı.
Karşılaşmanın hakkını net bir şekilde veriyor. Sahada olmayı çok sevdiği ortada.
Kullanacakları ikinci korner bu.
Kafa deniyor. Messi.
Kayserispor sakin olmalı ve oyun planlarını işletmeye odaklanmalı. Vakitleri var.
Hernandez. Şimdiden bir golün mimarı. Resmen hoşuna gitti. Mücadeleyi sevdiği ortada. Fırsat yaratmayı başardı. Evet, depar atan oyuncunun hayalleri suya düşüyor.
Futbol eğerlerle ve amalarla dolu ama eğer o pas geçseydi.
Güçlü ve kararlı, muazzam bir savunma izliyoruz. Olmadı, topu kaptırıyor. Lamine Yamal, Hernandez ayağını koyuyor. Rodri. Açıkta kendini göstermeyi başardı. Enfes müdahale. Vurdu gönderdi. Şansını denedi ama olmadı.
Evet, yaratıcı ve riskli bir denemeydi ama uygulamada biraz eksik kaldı diyebiliriz. Boy avantajının farkındalar. Şimdi bu avantajı kullanma zamanı.
Van Hecke topu uzaklaştırıyor. Şimdi savunmadan hücuma geçme fırsatı olabilir. Evet, yakalaması zor bir top oldu. Harika bir koşu izledik ama nihayetinde geçit vermediler. Dzeko ve pasa müdahale geldi. Alejandro Garnacho olmadı. Kayserispor hala geride. İlk devreyi tamamlamak üzereyiz. Messi. Umut vadeden bir pozisyon izledik ama son pas hedefini bulamadı. İsabetsiz bir pas. Ve topu uzaklaştırmayı başarıyor. Orta geldi. Topa doğru yarış başladı adeta. Ah! Ağlarla buluşturamadı.
Şık bir hareketti. Ceza sahasında pek çok seçenek vardı.
Ani bir kontratak şansı.
Geçmeyi başarıyor.
Baskıdan kurtulmak için topu uzaklaştırıyor.
Ci saranno 3 minuti di recupero.
Uzatma dakikalarına girdik. Ve top takıma geri dönüyor. İlerlemeye devam ediyor. Oyuncu yerde ama hakem kalk diyor. Alejandro Garnacho üstten yolluyor. Maeda. Sanırım iletişim kopukluğu yaşandı. İlk devreyi tamamlayan düdük sesi geldi. Karşılaşmanın iki tarafı içinde rekabetin hiç azalmadığı bir maç oluyor. İki taraf da gol buldu. Arada yalnızca bir fark var.
I volontari di tutti i settori sono pregati di recarsi nell'area dello staff.
Hala her şey olabilir. İki taraf da oyunun hiçbir anında geri adım atmadı ve bizlere soluk soluğa bir mücadele izletti.
Skor tabelasında bir üstünlük olsa da maç içerisinde iki takımın da eşit bir mücadele sunduğunu söyleyebilirim. Bir sonraki gol tabii gelirse maçın kaderini belirleyen gol olabilir.
Yeniden bir aradayız.
Cesur oynayıp fırsat aramak için mükemmel bir durum. Ekibin maçı çevirmek için 45 dakika boyunca kararınca risk alması gerekecek. Yapılmayacak iş değil.
Enfes bir hamle. Ve evet, başladığı gibi bitiyor. Alexander Arnold. Goretzka. Kim Min-jae. Geniş oynadı ama başarısız bir deneme. Goretzka. Seri paslaşmalar. Etrafında kimse yok. Evet, top ne yazık ki koşu yolunu bulamadı.
Kötü bir planın daha bile kötü uygulanışını izledik.
Güvenli oynuyor. Geri dönmeyi başarabilecekler mi acaba? Dani Olmo, Ito topu geri almayı başarıyor. Carlos Augusto. Kayserispor için tehlikeli anlar. Zor kurtuldular.
Müdahale de çok güzeldi, getirdiği rahatlamada. Çok iyi hamle.
İyi okudu. Etkili bir hamle.
L'affluenza di quest'oggi è di 80.314 spettatori.
De Bruyne. Vites yükseltiyor.
Artık böyle oynanması gerekiyor. Tartışmaya kapalı.
Tekrar tekrar geliyorlar.
Böyle devam edebilecekler mi? Göreceğiz bakalım.
Önü açık.
Değerli bir fırsat. Ve topu kaptırdı. Dzeko ne kadar istese de topu ağlarla buluşturamıyor. Dzeko güzel mücadele etti. Kale vuruşu kullanılacak.
Sostituzione di giocatori. Numero 4.
Görünüşe göre iki tarafta yedek kulübesine bir fırsat veriyor.
Viene sostituito con il numero 7. Attenzione, una sostituzione.
Kayserispor topu tekrar alıyor. Hücumun sonunu izledik. Güzel başlamıştı ama bitti bile. Ve müdahale geldi. Kolo Muani. Kolo Muani serbest vuruş kullanacak.
Sostituzione di giocatori. Numero 22. Numero 10. Lasciano il campo per il numero 21.
Mükemmel bir kurtarış. Top füze gibi geldi, füze. Hemen müdahale etti. Kaluzinski kabahatinin farkında gibi.
Hareketlilik iyiydi ama pas hedefini bulamadı. Keyif kaçıran bir durum.
Alejandro Garnacho topu büyük hevesle aldı ama istediğini tam olarak başaramadı.